Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Biz Jefe Bloklar Arasından şarkısına tepki veriyoruz. E, Mob Entertainment, M O B çok sağlam e, artistleri var zaten, rapçileri. E, Motive falan da or- orada herhalde. Çok güzel şarkılar çıkarıyorlar. E, ayın otuzunda videonun şarkıyı çıkarmış. Biz beraber dinliyoruz arkadaşlar. Jefe'den bir iki şarkı dinledim şimdiye kadar. Daha çok dinlememiştim. Beraber dinliyoruz. Let's go.
Bloklar arasından düşeriz gündemine.
Ya
Tanık olur düşlerime. iki yüz on iki mahalleden yükselen ses.
iki yüz on iki mahalle. Bunu duymuştum arkadaşlar. Bir, bir iki şarkıda da var ona.
on iki mahalleden yükselen ses. Jefe problemi üst kesime. Bloklar arasından düşeriz gündemine. Tanık olur düşlerime. iki yüz on iki mahalleden yükselen ses. Jefe problemi üst kesime. Bloklar arasından yürüyor kötü şöhret sirenlerle paralel. Peşimi bırakmaz her ikisi de. Batı caddesinde dostlarım Mercedes mafya bir model. Bu getoda bakarız işimize. Gözlerim kararıyor, koptu kayışlar, küçük bir
Güzel bir tam üstü, beat'in üstünde arkadaşlar. Sesi çok güzel. Ee, beat'in üstüne çok güzel sığmış.
bu getoda bakarız işimize. Gözlerim kararıyor, koptu kayışlar, küçük bir serseriydim arınmışken korkularımdan. Bugünüm zorlu yarından. Dan dan yaşarım hustler, bir kurtuluşum var. Köşe
Hustler ama hustler, hustler.
zorlu yarından. Dan dan yaşarım hustler, bir kurtuluşum var. Köşeyi döndüğün gibi de parı bas. Ya keke paniklemeden asılır marşa. Soluklan yolun yanında sekiz serseri arasında bölünüyor bütün pasta. Bir sorun yoktu şişeler yere doğru eğilmeden önce. Bütün melekler silahlanıp namluyu bize çevirmeden önce. Bloklar arasından düşeriz gündemine. Tanık olur düşlerime. iki yüz on iki mahalleden yükselen ses. Jefe problemi üst kesime. Bloklar arasından düşeriz gündemine. Tanık olur düşlerime. iki yüz
Video duraklamıyor arkadaşlar. Videoyu öyle yapmışlar. Yani arada resim koymuşlar arasına.
Bloklar arasından düşeriz gündemine. Tanık olur düşlerime. iki yüz on iki mahalleden yükselen ses. Jefe problemi üst kesime.
Jefe sağlam nakara çıkarmış burada.
Bloklar arasından.
Ya.
Dostlarım loko değil eşkal.
Uuu, bak tişörtü gördünüz mü?
Bloklar arasından.
D O W G Snoop Dogg tişörtü giymiş. Bu da doğru görüyorsam Ice Cube mu? Ice Cube olması lazım herhalde.
Dostlarım loko değil eşkal.
Ya.
Yaparız otoyolda test drive.
Testra.
Bugünkü andırıyor Declaf. Kulaklarımda step up ediyor tek tekrar. Ucuz rapçilere yer altında son. Şimdi oluyorum züppelere yer üstünde problem yok. Fark benim için beef yara show. Çünkü tahta değil.
Beef düğmesi yaptırmış koluna. <laughs>
Yorum züppelere yer üstünde problem yok. Fark benim için beef yara show. Çünkü tahta değil mahallede imparator.
Ya.
Hissedersin doruklarında dostlarım yolun yanında ve bayrak dalgalanırsa zafer çanları çalıyor batı taraflarında. Çekmeceden yıldızlar.
Kanatlanırlar.
Bir sorun yoktu şişeler yere doğru eğilmeden önce. Bütün melekler silahlanıp namluyu bize çevirmeden önce.
Bloklar arasından düşeriz gündemine. Tanık olur düşlerime. iki yüz on iki mahalleden yükselen ses. Jefe problemiz üst kesime. Bloklar arasından düşeriz gündemine.
Yeah.
Tanık olur düşlerime. iki yüz on iki mahalleden yükselen ses. Jefe problemiz üst kesime. Bloklar arasından.
The Godfather. Evet arkadaşlar, jefe M O B Entertainment söylediğim gibi çok sağlam e, rapçilere çıkarmışlar. Genç ve sağlam rap yapıyorlar bunlar. Çok beğendim. Bu kadar benden arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz hangi şarkılara daha tepki vereyim diye. Ee, öbür e, e, tepkiyi videoda, videoda demiştim. Acele etmeyin arkadaşlar. Bak burada otuz elli kırk tane şarkım var da. E, siz yazdığınız yorumlara. Yani acele etmeyin. Ben her yorumlara bakıyorum sizden. İsterseniz yazabilirsiniz. Bu kadar benden. Görüşürüz arkadaşlar. Ciao.